Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da Almanya Federal İstatistik Dairesi enteresan bir bilgi açıkladı. Dedi ki hane halkı bir ev bir ayda en az üç yüz yirmi bir euro gıda harcaması yapıyor dedi. üç yüz yirmi bir euro ortalama üç yüz yirmi bir euro. Şimdi genel itibariyle ekonomiye baktığımızda Almanya'da şöyle bir tablo var. Düşük maaş, sosyal yardım ve ay sonunu getirmeye çalışan insanlar. Pek çoğu bu şekilde yaşıyor. Özellikle işçilerimiz, dar gelirli vatandaşlarımız, emeklilerimiz gerçekten ekonomik olarak eskiye göre daha zor durumda. Şimdi bir aile, dört kişilik bir aile gıda harcamasını en az üç yüz yirmi bir euro yapıyor. Ben söylemiyorum, Almanya Federal İstatistik Dairesi söylüyor. Peki Almanya'da son bir yıl içerisinde kiralar ne kadar oldu? Hadi Almanya'da son bir yıl içerisinde vatandaşın gıda harcaması hangi boyuta geldi? Tatil harcaması hangi boyuta geldi? Şimdi bunların hepsine bir şöyle bir baktığımızda, birleştirdiğimizde şöyle bir tablo var. Ekonomik olarak devletlerin bir silkelenmesi gerekiyor ve vatandaşını daha da gözetlemesi, görmesi gerekiyor. Bakın yine enteresan haber. Almanya'da tüketiciler sebze ve meyve aylık ortalama altmış iki euro harcarken sebze ve meyveye, et ve balık ürünlerine elli dokuz euro harcıyor bir ayda. Alman Tarım Bakanlığı tarafından açıklanan beslenme raporuna göre ülke içinde meyve ve sebzeye talep giderek artıyor. Buna göre ülkede geçtiğimiz yıl kişi başına ortalama doksan yedi kilogram sebze ve meyve tüketildi. Tüketilen sebzeler arasında domates iki nokta üç tonla ilk sırada yer aldı. Konuyla ilgili yapılan ankete katılanların yüzde yetmiş altısı sebze ve meyveyi her gün tükettiklerini söyledi. Bu oran bir önceki yıla göre yüzde yetmiş olarak belirlenmişti. Yani şimdi yüzde altı artış meydana geldi. Anket sonucuna göre meyve ve sebzelerin yerel olması ve mevsimine göre tüketilmesi konusunda da bir artış yaşanıyor. Öte yandan et ve sosis tüketiminde bir azalma olduğu kaydedildi. Et ve sosis azalmış. Evet değerli izleyicilerimiz, ekonomik tablo aslında bu ankette bana soracak olursanız Almanya'nın ekonomik tablosu. Maaşlar bu, al sana harcama bu, vatandaşın enflasyonu bu. Enflasyon açıklandı geçtiğimiz ay. Dendi ki yıllık enflasyon Almanya'da yüzde iki buçuk.
Ama vatandaşın enflasyonu en az yüzde yirmi. Gıda fiyatlarını hesaplayın. Vatandaş işte rakamlar ortada. Bir ayda bir ev en az üç yüz yirmi bir euro gıda harcaması yapıyor. Bu üç yüz yirmi bir euro ile geçen sene ne alıyordunuz? Şimdi ne alıyorsunuz? Marketlerdeki fiyatları gözümüzün önüne bir getirelim. Et, süt gibi temel gıda ürünlerinin fiyatları son bir yılda en az yüzde yirmi arttı mı, artmadı mı? Buyurun siz yazın. Lütfen videonun altına, bu yayının altına yorumlarınızı bekliyorum. Almanya'nın topyekün ciddi anlamda yeni bir revizyona ihtiyacı var. Halkına ciddi anlamda sosyal yardım yapmalı. Sosyal yardımlara en az yüzde elli zam yapılmalı. Fiyatlar almış başını gidiyor. Ha, diğer ülkelere göre tabii ki daha iyi durumda. Biz bunları insanlar daha iyi, daha mutlu yaşasın diye konuşuyoruz. Türkiye ile kıyaslamıyoruz. Başka bir şey o. Bazı izleyicilerimiz yorum yapıyorlar. Diyorlar ki sen Türkiye'yi anlat, Türkiye'yi. Kardeşim ben Türkiye'yi anlatmıyorum. Ben Almanya'yı, Avrupa'yı anlatıyorum. Türkiye'yi de anlatıyoruz ama şu anki konumuz Avrupa. O nedenle zaten Almanya ile Türkiye'yi kıyaslamak doğru bir yaklaşım değil. Ekonomi bir değil, nüfus bir değil, başka bir kültür, başka bir tüketim alışkanlığı, başka bir şey yani. İkisini bir arada, yani siz elma ile armutu kıyaslayamazsınız. Biri elma, biri armut, başka bir şey. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da bildiğiniz üzere Tesla, dünya elektrikli otomobil alanında bir numara olan Tesla, Brandenburg'da yaklaşık doksan iki hektarlık ormanlık bölgeyi kapsayacak şekilde büyük bir fabrika inşaat ediyor, inşa ediyor. Önümüzdeki altı ay sonunda, yani bu yılın sonunda bu fabrikanın çalışmalarına başlayacağı, üretime başlayacağı söyleniyor. Ancak Almanya'da Tesla'nın bu fabrikasıyla ilgili çok ciddi bir tartışma durumu söz konusu. Bakalım son durum nedir? Doğal Alanı Koruma Birliği Brandenburg Eyalet Müdürü yapmış olduğu açıklamada yaklaşık yüz otuz adet futbol sahası büyüklüğündeki ağaçlık alanda fabrika inşa edilmesini eleştirerek bölgede çevreye karşı yapılan somut bir muamele ile karşı karşıyayız. Ciddi bir çevre katliamı yapılıyor. Bu yatırımı daha iyi yapabilirsiniz ve özellikle Tesla çevreci bir şirket olduğunu söylüyor ve çözümün bir parçası olacağını ifade ediyor. Ama şimdiye kadar böyle bir adım görmedik diyor. Berlin'in elli kilometre doğusunda yer alan Tesla fabrikasının durdurulması için mahkemeye başvurduklarını belirten başkan, biz bu mahkemenin bir an önce sonuçlanmasını ve Tesla'nın bu ülkeden gitmesini istiyoruz dedi. Evet, üç yüz hektarlık devasa bir alan, bunun doksan iki hektarı ormanlık alan. Geçen yıl Şubat ayında ilk adımda bu alanın Tesla'ya satışı için başka bir çevreci örgüt ile mahkemeye başvurduk diyor ama bir sonuç alamadık ifadelerini de kullanıyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz bakın. Tabii ki çevreye herkesin duyarlı olması gerekiyor.
Binlerce, yüz binlerce ağaç kesiliyor. Tabii bir taraftan da ekonominin de devam etmesi gerekiyor. Fabrikalarında kurulması gerekiyor. İnsanların para kazanması gerekiyor. Ekonomilerin büyümesi gerekiyor. Burada yapılması gereken şuydu Tesla ile ilgili bakın. En az yüz bin ağacı kestiler. En az. Bununla ilgili şu şart getirilebilirdi. Kaç tane ağaç kestiysen Almanya'nın şu bölgesine ya da değişik bölgelerine bu kadar fidan dikeceksin zorunluluğu getirilmeliydi. Ancak görüyoruz ki Tesla ile yapılan anlaşmada herhangi bir şekilde böyle bir durum, böyle bir şart yok. Yani tabii ki fabrika kurulacak. Tekrar ediyorum, bakın bu çok çok önemli bir şey. Ama bu fabrikayı kurarken de çevreyi mahvetmeyeceksin. Ağaçları kesmeyeceksin. Kestin, yerine yenilerini dikeceksin. Şimdi Elon Musk biliyorsunuz dünyanın en zenginlerinden. Daha çok para kazanacak diye, daha çok zengin olacak diye on binlerce ağacı kesmenin tabii ki bir alemi yok. Yer yok, tamam kestiniz. O zaman diyeceksin ki yüz bin tane mi kestin? yüz bin fidanı sen Almanya'nın şu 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 bölgelerine dikeceksin. Bu kadar basit. Ama görüyoruz ki para hiçbir şekilde yani hiçbir şey dinlemiyor. Tesla'ya büyük bir kıyak geçilmiş. Bu açık bir şekilde belli. Çevreciler ayaklanıyor, mahkemeye veriyor ama göreceksiniz hiçbir sonuç almayacaklar. Bunu söylerken sakın ola ki hani ben e, fabrika kurulmasına falan karşı değilim. Kurulsun, insanlar çalışsın, para kazansın, mutlu olsunlar. Bu başka bir şey. Ama kaş yapayım derken göz çıkarmanın o onlarca yıllık ağaçları yok edip, hadi ettiniz ama yeni fidanlar dikmeniz gerekiyor. Berlin'de bununla ilgili de mutlak şekilde bir karar alınması gerekiyor. Kaç ağaç kesiyorsan o kadar ağaç dikeceksin. Aslında bu herkes için geçerli. Bir yer kuruyorsun. Bir tane bile ağaç kesiyorsan bir yere bir tane fidan dikeceksin. Yoksa düşünsenize hep kesiyoruz, hep kesiyoruz. Zamanı gelecek elli yüz yıl sonra ağaç kalmayacak. Nereye kadar bu şekilde ağaç katliamı yapılacak?